Şurada mini bir düet alsak mı acaba sizden?
Ay nerede? Olmaz şimdi.
Neden ya?
Bilmem ki.
Olur.
Olmaz olmaz. Olmaz.
Haydi gidelim, haydi haydi gidelim, haydi
Bana doğum günü hediyesi.
Ah!
haydi gidelim, haydi.
İlk kez şarkı. Haydi. İnanmıyorum. İbrahim.
Dağa kara yemişe, dağa kara yemişe, dağa kara yemişe.
Allah. Allah.
Hoppa.
Elun nişanlısına, elun nişanlısına, elun nişanlısına.
Allah Allah.
Senin doğum günün için ha bu.
Ya.
<laughs> Sana.
Sabah Hanım.
Gerçekten.
Sana.
Ay vallahi ağlayacağım.
Öpüyorum sizi, saygılarımı iletiyorum.
Ay. Düşünebiliyor musun?
Afiyet olsun çiğ köfte.
İyi ki varsınız Ebru'cum.
Ay.
İbrahim Bey, ben de eve bekliyorum çiğ köfte.
Kesin hep beraber Ebru. Hep beraber olalım.
Göndereyim mi hemen eve?
Tamam mı?
Hemen eve istiyorum çiğ köfte.
Ebru'cum göndereyim mi eve?
Evet.
Hemen şimdi göndertiyorum.
Ay.
Bekliyorum.
Saygılar,
Canım benim.
Ay çok fena yaptınız beni
öpüyorum seni.
Sevgiler bizden.
ya. Çok çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Eşine, o delikanlı eşine sevgilerimi söyle lütfen.
Daha güzel bir doğum günü hediyesi olmazdı. İyi ki varsınız İbrahim Beyciğim.
İyi ki canım
Çok seviyorum
Hürmet ediyorum.
benim.
sizi.
İyi ki siz de varsınız. İyi ki seyirci var. İyi ki dinleyici var, izleyici var. Ya onlar olmasa biz kime söylerdik? Duvara mı söylerdik?
Ay.
Ebru, ay vallahi ama çok hislendim ya.
Ağlama doğum gününde. Evet, senin için şarkı söyledi.
Aylardır bunu bekliyorduk.
Ah.
Düşünebiliyor musun?